Kavgam ekmeğim için. Bugün öfkeliyiz. Bugün kırgınız. Samsun değerli hocamız ve görev başında şehit
Beraber çalışma fırsatı bulduğumuz bir abimizdir. Bu yüzden acı ve öfkemiz daha derindir. Böyle başarılı, böyle naif, böyle beyefendi bir insana yapılan hain saldırının hiçbir gerekçesi olamaz.
Görevi başında merhum bir, merhum bir saldırı sonucu hayatını kaybeden operatör doktor Furtun'un hayatını kaybetmiştir. Üzgünüz. Kendisine yapılan bu saldırıyı şiddetle, nefretle kınıyoruz. Ayrıca doktorumuza Allah'tan sabır, kederli ailesine başsağlığı diliyoruz.
Ama benim yirmi beş yıllık arkadaşım, bin dokuz yüz doksanda ihtisas arkadaşım, eşi meslektaşım, enfeksiyon hastalıkları. Evladı evli, evladımız, ailece yirmi beş yıl görüştüğümüz çok kıymetli, hakikaten bir insan kendi çocuklarına nasıl bir tip önerirse, bak büyüyünce böyle ol diye önerecekse Kamil Furtun'u önerirdi. Bir hoca öğrencisine ileride nasıl bir doktor, sağlık çalışanı olmasını önerirse Doktor Kamil Furtun'u önerirdi. Bir hastane çalışanları, yöneticileri çalıştığı ekipte nasıl bir ekip olmasını isterse Doktor Kamil Furtun gibi olmasını isterdi. Siz sağlık çalışanlarına başımız sağ olsun diyorum ve Gümüşhane'ye altı ay önce yapmış olduğu hizmetlerde de Gümüşhane üzerinde emeği olan bir kişi olması hasebiyle de tüm Gümüşhane'den sevgili kardeşimiz için bir Fatiha okumasını diliyorum.
Önce hukuk ve teoloji gibi dünyanın en kadim e, mesleklerinden biri olan tıp alanında hizmet veren, çok önemli bir kamu hizmeti ifa eden değerli bir doktorumuzu, bir bilim insanını kaybettik.
Kella savfe ta'lemûne sümme kella savfe ta'lemûn. Na'im. Sadakallahu ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselatu vesselamu aleyke Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke. Hürmetine. Ya El Alemin okumuş olduğumuz Sure-i Celile Yüce Dergâh İzzetinde Tahirat Suresi silsilesinden Ehl-i Beytinden ayette yüz yetmişlerin bir cümlesinin ruhlarına ashab-ı kiram Baba tarikatlarının hepsi ayrı ayrı ruhlarını hediye ettik, sen ikram eyle. Amin. Eyle, makamını cennet eyle, günahlarını affı mağfiret eyle. Yetmeyen biz de gibi insanlar teselli olmasını arz ediyoruz.